Nagihan'la Seda arasındaki mücadelede o ikisinin bir... Ona özellikle baktırmadım Murat abi.
En fazla hani oynamış dedin ya.
Ona özellikle baktırmadım.
Çünkü ikisi de star. O iki starın mücadelesini merak ettim şahsen.
O
Yani şunu soracağım sana. Sema diyorsunuz ya Berna.
24 maçın sevgili Cansu 24 maç oynamış ya Nagihan Seda'yla. Onun bir mücadelelerini, sonuçlarını bana bir çıkarırsan çok sevinirim.
Şimdi neden diyorum biliyor musun? Hani Sema Berna ile oynuyor diyoruz ya, diyorsunuz ya hani şeyle.
Evet.
Şimdi demek ki Nagihan Sema gibi birinle oynamayıp çok önemli bir yarışmacıyla sürekli mücadele ediyor. Ve acaba o yarışmada ne oluyor?
Berna ile oynamayıp.
Tabii tabii işte yani Seda ile oynuyor Nagihan demek ki en fazla Seda ile oynamış.
Aynen öyle, evet. Aha.
E şimdi Seda ile oynamak kolay mı? Kolay değil. Demek ki Sema'nın işi daha kolay, Nagihan'ın işi daha zor.
Değil. Tahminimi söyleyeyim mi orada? Tahminimi söyleyeyim mi abi?
Evet.
Ben orada yani %50, %50-50'ye yakın bir sonuç çıkar diye düşünüyorum.
Yani şimdi
Yakındır bence.
Ha?
hangisi önde desem ben cevap veremem.
Yakındır bence.
İlk haftalarda kesinlikle Seda.
Evet.
Survivor'ın ilk başında kesinlikle Seda.
Tabii.
Evet. Son iki haftada Nagihan dengelemişse dengelemiştir.
Ama bence kafa kafaya gidiyor da olabilir.
İşte bana da kafa kafaya yani bu foto finish ayırır gibi hissediyorum ben de.
Yani foto finish de olabilir.
O sonuçları hemen ben çok güzel bir
Onu merak ettim. Birazdan arkadaşlar göstersin. Evet.
Ama Nagihan'ın yüzdesel başarı oranı Seda'dan daha yüksek.
noktaya temas etmişsin.
Şöyle bir ikisinin karşılaşması ama şöyle bir mantık gidiyorum.
Hayır, ikisinin karşılaşmasını söylüyorum ben.
Seda Nagihan'a kaybetmediyse kime daha fazla kaybetmiş olabilir? Seda'nın yüzdesini bence Nagihan düşürmüş olabilir diye düşünüyorum.
Onu değerlendireceğiz. Kısa bir şey söyleyecektin Hanzade.
Fragmanla ilgili bir şey söyleyecektim.
Evet.
Söyleyebilir miyim? Bilmiyorum, ben aşırı etkilendim. Belki daha önce <laughs> yarıştığım için. Atakan'ın görüntüsü var ya, ödül açıldığı anda. Bence şu ana kadar Survivor tarihindeki açlığı en iyi tanımlayan sahnedir. Yanlış hatırlamıyorsam 18 kamerayla falan çekiliyor oyunlar. Ve kendini o kadar üzüldüm ki.
Atakan'ın hamburgeri kapması diyorsun.
Düşünün ki o kadar tutamıyorsun kendini. Ben hep mesela ya yaparsam diye korkardım o açıldığında. Ya yanlışlıkla kendimi tutamayıp gidip oradan yiyiverirsem.
Atakan'a bak bak. Hop götürdü hop.
Bu açlığı en iyi anlatan, hani yarışmacılarımız ne kadar aç, aç mı gibi sorular var ya arkadaşlar.
<laughs>
İşte bu bir insanın ne kadar aç olduğunu en iyi anlatan sahneydi şu ana kadar Survivor'daki. Çok içim parçalandı izlerken. Aslında böyle bir komik gibi başlıyor ama aslında altında bir trajedi yatıyor.
Ses verebilir miyiz?
Orada Murat ne diyor?
Bir ceza alacak büyük ihtimalle, çok üzüldüm.
Atakan nimet.
Yani işte bu dayanamamak.
Murat ne diyor?
Böyle olmaz. Atakan.
Mükemmel ya.
Çok güzel görüntü ama.
Mükemmel.
Ya çok iyi görüntü ya.
Mükemmel bir görüntü. Evet, çok iyi anlatıyor açlığını.
Atakan helal hoş olsun. Afiyet bal şeker olsun.
Afiyet olsun. <laughs> Bence de nasıl tatlı gelmiştir biliyor musun?
Afiyet bal şeker olsun.
Nasıl tatlı gelmiştir. O
Murat orada ne diyor onu duyamadım.
Bence o sırada şimdi şöyle. Murat Ceylan tabii ödülü açıyor ve ondan sonra ödülü anlatıyor. Yani.
Ama Murat şunu merak ettim ben.
anlatırken ödül orada açık kalıyor.
Murat orada bir nasıl bir sinyal veriyor? Yaptırımla ilgili bir sinyal mi veriyor?
Tabii gelecektir abi.
Tabii tabii var, cezası var.
Yaptırımla ilgili bir sinyal veriyor mu?
Tabii gelecek.
Aynen.
Ha tamam. Ha, duyulmuyor çünkü onu ben duyamadım.
%100 canım.
Hayır, orada bir cezası olacaktır bu işin tabii ki ama
Tabii yani hani cezası olacak ama işte orada dayanamamış.
Bir ödül belki. Evet, çok.
Ama yani hamama giren terler. Eğer bugüne kadar hiç yapılmamış bir şey yapıyorsan bunun da cezasını göreceksin.
eğer sen bir ısırık aldıysan seni de bir kere ısıracaklar o zaman.
Evet, çünkü neden? Çünkü neden abi bak bir şeyin önünü alamazsan, tedbirini alamazsan <laughs> yarın öbür gün başkası saldırır. Öbür gün başkası saldırır. Bu sefer niye saldırın diyemezsin çünkü hafif bir şeyle bu olayı engellemek lazım.
Tabii zaten evet.
Atakan'ın ilk ısırığına bakın. Sanki hani iftarı açarken aldığımız ilk ısırık var ya, aynı o ısırığa benziyor.
Asla unutamayacak hayatı boyunca o tadı bu arada büyük ihtimalle. Nasıl lezzetli gelmişti.
Değil mi?
Yani asla tabii ki doğru
Dayanamamış olabilir.
Afiyet olsun.
değil ama yani çok büyük bir açlık içerisindeler.
<laughs> Murat çok güzel tutuyor ama.
Onu çok etkilendim ben izlerken. Bilmiyorum herkese bu kadar geçti mi?
Ama yani bu sene çok açlıkla ilgili bir imtihan veriyorlar belli.
Çok işte yani bu onun en büyük kanıtı bence.
Veriyorlar, veriyorlar.
Yani
Gerçekten çok.
Kesinlikle bravo, bravo Hamza abi.
burada dayanamamış, elinden gelen bir şey yok ama tabii ki dediğim gibi hamama giren terler. Burada yarın öbür gün bu sefer herkes yapmaya başlarsa bunun önünü alamazsın.
Tabii.
Tabii ki ceza alacak.
Onun için çok hafif bir şey vererek bu işi bir daha yapılmamasını sağlamak en mantıklısı.
Kazansalar da belki ödülden yararlanamayabilir.